İslamofobi Bakü'de düzenlenen konferansla masaya yatırıldı. 15 Mart İslamofobi ile Mücadele Uluslararası Günü dolayısıyla düzenlenen konferansa dünyanın 34 ülkesinden katılımcılar katıldı.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de spesifik bir ırkçılık ve ayrımcılık biçimi olarak İslamofobi başlıklı uluslararası konferans düzenlendi. Azerbaycan Uluslararası İlişkiler Analiz Merkezi ve G20 Dinler Arası Forumu tarafından düzenlenen konferansa dünyanın 34 ülkesinden bilim insanları, din adamları ve uzmanlar katıldı. Konferansın açılışına Birleşmiş Milletler Medeniyetler İttifakı Yüksek Temsilcisi Moratinos video mesaj gönderdi. Moratinos mesajında Müslüman karşıtlığı sadece İslam dinine ve Müslüman toplumuna karşı olmak değil, tüm insanlığa ve insan haklarına karşı olmaktır ifadelerini kullandı. Ermenistan'la Azerbaycan arasında yaşanan sorunların da konuşulduğu konferansta Ermenistan'ın işgal döneminde Azerbaycan'a karşı işlediği suçlar ve yaptığı yıkımlar da anlatıldı.
Bunun yeni bir şey olmadığını, geçmişten gelen bir kültür olduğunu da biliyoruz. Ve örneğin Ermenistan-Azerbaycan çatışmasında bile Ermenistan'ın haksız olmasına rağmen Ermenistan'ı arkalayan yasalar çıkartıldığına şahidiz. Batı'nın bu şekildeki ikiyüzlü ve çift taraflı tutumu, yanlı tutumunu buradaki tüm uluslararası örgüt temsilcileri, katılımcılar ve bizler değerlendiriyor, görüyor ve altını çiziyoruz. Ve umuyorum ki bir arada yapacağımız mücadelede neticesinde başarılı olacağız ve İslamofobiyi yeneceğiz.
Irkçılık ve ayrımcılık biçimi olarak İslamofobi başlıklı uluslararası konferansta Müslüman karşıtlığıyla mücadelede farklı yaklaşımlar, Avrupa'da ve dünya medyasında Müslüman karşıtlığı gibi konularda konuşmalar ve sunumlar yapıldı.